İlk gördüğünüz gibi videoda, yani şuradaki videoda, şuradaki videoda beni koymuş kapağa. O yüzden tabii ki ilk oradan başlıyoruz. Yani, yani ben varım sonuçta. <clears throat> Ama ben böyle bir şey, bu arada böyle bir şey oldu. Bir gün yine ben yine böyle bir video açıyorum işte kapakta ben varım falan diye şovunu yapıyorum. Abi video bitti, videoda ben yokum. Adam benim görselimi sadece video kapağı için kullanmış. İnanamadım yani gerçekten. Videoda ben yokum ya. Şaka gibi. Teessüf ederim. <laughs> Teessüf ederim. Mantıklı hareket ama millet güzel kız görüp tıklıyor. Ama eksi yani bu bir şerefsizliktir yani. Ben bir yayıncıyım, bu bana hakaret ya. Ve sen sen dahil bu clickbait'e düşmüşsün. Adam başarılı. Evet düştüm valla. Haklısın. Düştüm. Kendimi görünce heyecanlandım.
Ben nefes alamam buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere.
Ekse bak senden bir şey rica edeceğim. Canım Ekse. Ben yayındayken şu dıt dıt sesinin kulaklıktan niye geldiğini araştırır mısın lütfen? Çözebileceğim bir şeyse hızlıca çözelim. Çünkü cidden sinir oluyorum.
Abi A S M R yapsana. Ah.
Alo. Ne oluyor amına koyayım ya?
<laughs> Tepkiye bak.
Selam. Sesim geliyor mu sana şu an? Merhaba.
Hayır eksi düzelmedi.
Odaklanabiliyor musun?
Evet.
Siktir lan. Lan buradan. Çık lan. İt oğlu it seni. Lan kodum Jurassic Park'a çevirdiniz burayı.
Hello.
How are you?
Good, how are you?
Good. Ooh, it smells good in here.
Thank you.
You're welcome.
<laughs> Kız rahatsız oldu.
Bana öyle bakma.
Kız düştü. Çok iyi ya.
Bu ne ya?
Bak geri zekalı.
Baba bunu yeme bunu ya.
Bunu sakın hiçbir yerde gösterme. Kar Mami sil bu klipleri.
Kız bir de çaktırmadan çekmeye çalışıyor ya.
How are you guys?
Ahmet kendisi bu arada yurt dışında pek fazla Türkçe bilmiyor. Senin de bu arada bayağı hayranın Ayhan kendisi. Ayhan.
Ayhan Türkçe bilmiyor.
Hey bro, can you hear me? Your name is Altın Çocuk, right?
What bro? Ne diyorsun? Anamıza mı sövüyorsun? Ne diyorsun?
Hayır hayır öyle şey
What's your name?
I am your name Altın Çocuk.
Sana nerede dedi?
How old are you?
Yani şunun yaşını sordu.
Yaş ne demekti lan?
Seventeen.
Çocuğun konuşmaya bak ya.
E A R on altı on yedi.
Years, but how many years?
on altı on yedi.
Dayı aramıza mı soruyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Ya Ahmet sen siktir et mi siktir et.
Boş. Ayhan, can you hear me man?
Yeah, man, I can hear you.
Uh, sixteen man, sixteen.
sixteen.
Yeah.
Oh, you are sixteen.
Fuck you o zaman.
Ne seviyorsun amına koyayım?
Oğlum.
Benim boyum bir yetmiş üç, kilom elli dört. Nasıl boyum bir yetmiş üç değil ya? Pardon. Bir dakika, boyumu yedirmem arkadaşlar.
Ya bu da yani.
boyumu Yedirmem. Her şeyi yediririm, boyumu yedirmem.
Evet Deniz, tebrik ederim.
Bak, Saçma bir laf oldu ya. Abla kaç numara ayakkabı giyiyorsun? Sana ayakkabı yollayacağım. otuz altı buçuk.
Of of.
Ya ne o ojeli, hani beyaz ojeli. <laughs> Aynen bir, bir yetmiş üç beyaz ojeli otuz altı buçuk.
Bana neden temel attınız? Ben ateistim. İslami değerlerden dolayı sormadım. Meraktan sordum. Ortada kafasıyla domuz kelimesi gördüğünüz yere çıldırıyorsunuz. Bana bunu. Beyinsiz olmasa da olur anasını satayım. Saçma sapan bir şey sorduysan bana şey olmuşsundur. Dur bakayım ne demişsin? Domuz eti yapıyor mu demişsin. Yarrak yapıyorum. Beni söylettiriyorsun. Orada yazıyor. Puşt Anadolu mutfağı yapıyorum diye. Gereksiz.
<laughs> Anadolu mutfağı.
Yarrak. Kızdırdı beni ya. Oğlum vallahi çocuğa da ayıp oldu. Kusura bakmayın çocuk arkadaşlar. Kız arkadaşlarımız, kadın arkadaşlarımız da burada. Çocuğun yanında hepsini söyledik. Özür dilerim.
Sıkıntı değil.
Ali yarın halı saha var.
See you on Friday.
Ne?
Polat yazmış da chatten. yarın halı saha varmış.
Ne demiş?
Gelir misiniz diyor.
Top olarak mı?
Kulaklık. Burada kendini duyman başka bir imkanı yok. Onu söyleyeyim. Gene fena konuşmuyorum bence. Dur oğlum, gene fena konuşmuyorum bence. <laughs> Oğlum ben niye ekonomide okuyan, jipe binen, B M W jipe binen kız gibi konuştum az önce? Bence Berkenar da benden hoşlanıyor.
La hamle. Ziyad kız yazmış. Mişinir. Mişinir.
yirminci Zırhlı Tugay'da askerlik yaptım komutanım.
Siktir et, görev başlıyor. <laughs> Evet, evet komutanım, dinliyorum.
Komutanım, izniniz var mı?
Yapıştır, yapıştır.
Ben girebilir miyim komutanım? Bir planım, bir planım var.
Oğlum gir gir, çık, çıkacak, öldürecek bak, hadi gir.
Ozan Gülmez hoş geldin.
Oğlum değmedi ya.
Ay bunlar sinir krizi. Bak ben niye oyun oynamadığımı tekrar anlıyorum.
Let's go! Aa! Öldüm son anda. Bro sağ üstteki Jurox bu arada beyler, cadı olan.
Sizin ananız...
Yok olan.
Soğan, salatalık, bal kabağı, armut.
A few moments later.
Bal kabağı, soğan, ye, ye kabağı, koy sabağı.
Gergedan gergedan.
Bir gergedan lan.
Kimse geri dönsün.
Evet, ekstra hatırlıyorum.
Anne, anneciğim.
Baba, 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 lütfen beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Lan koş o kimse.
Arkadaşlar Pelin'in tepkiler.
İçindeydi lan, içindeydi. Ben size yıllıyorum, ben size yıllıyorum. Devam edin. Vurun, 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 vurun.
Dolduruyorum.
Ah, yıllayamıyorum çünkü.
Dolduruyorum.
Tamam dur, bir şey yok daha. Ek, bekle, bekle, bekle. O go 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 go. Hayır. Tamam, tamam, tamam. Koyarım, nereden gördü? Ghostluyorlar ha. Ghost mu ya? Smoke attım lan, doğru amına koyayım.
elli dört vurdum.
Ay ödüm koptu be.
Abinin refleksler mük.
E abi? Abi görmüyor musun? Sağ yukarıda. Sağda.
Öyle değil mi işte?
Hayır, solda bak.
Niye mikrofon gözün üstünde?
Tamam.
Ya adamın rengi duvar gibi baksana.
Evet evet.
Dur beni de al lan.
Gülmemem lazım, gülmemem lazım.
Assassin's Creed kanka.
Nice.
Assassin's Creed iki.
Sağ o zaman
Adamın rengi duvar hariç her renkteydi. Öyle.
Ananı. Bir tane daha yıkladım, bir tane daha yıkladım ama.
Ya gülüşe bak.
Ya. Sizin orada saat kaç?
Oy.
Armor'sa A P mid'i vurdum. dört ve beş kaldılar. Moralleri bozuldu. Oyunu yavaşlattık. Mid to B giriyoruz ondan sonra, tamam mı?
Tamam.
Bu aynen ben.
Bombayı alırsınız.
Anna Vale oynarken.
Helal olsun. Ananı s**eyim, ben kaçarım s**erim oynayacağınız oyunu.
İnternet hız testi yapıyoruz canlı canlı ve başlatıyorum ve başlattım. Evet arkadaşlar, Florida eyaletinin Tampa şehrinde şehrin göbeğindeki internet hızını görüyorsunuz.
Ananı sikeyim.
İnanılmaz. iki bin üç yüz megabit megabit download'umuz var. Bu Wi-Fi değil.
Yayındayım. Alo.
Görüyorsunuz Wi-Fi'ye bağlı değilim. beş G Ultra Wideband çekiyor.
Dur şöyle yazalım. Uzun eski dosta söylemelik sözler. Dosta ağır sözler. Yaşa. Çöp tenekesi gibi olmuşsun dostum.
Çok ağırmış.
Kimin koyduğu belli değil.
Oy he. <laughs>